Selam arkadaşlar. Bugün de spora çıktık. Aşağı yukarı bir 45 kilometre falan bir spor yapacağız. Karabük içinde sıfır çizeceğiz. 100. Yıl, Lüket, Safranbolu, Kirkilli. Şu anda ben Kirkilli'deyim. Şuradan doğru şöyle yukarı çıkacağız. Oradan yukarı Danaköy'ü. Oradan Cam Teras, Safranbolu, Beşimevler, Küpler, Esentepe. Aşağı yukarı 45-50 kilometre falan bir sporumuz olacak. Sürekli rampa. Neyse gidelim arkadaşlar. Devam spora. Bisikletine giderken rampa aşağı şuradan doğru geldim. Şu kenarda bir telefon var arkadaşlar, ona bakalım. Tesadüfen gözüm çarptı. Telefon. Şurada çatlak var. Neyse alalım. Belki bir işe yarar. Bu bulduğum ikinci telefon. Wax mı ne o? Markası bir şey. Çin malı falan diyor büyük ihtimal. Neyse bakarız. Bunu da yanımıza alalım.
Eve geldim. 2 kilometre falan var. Karnım biraz açtı ya. Abi ne rampa bitiyor ne yollar bitiyor. Yine tekerle sürüyoruz bisiklet. Abi şurada ben şabiyemi zor tutuyorum. Videoyu kapatalım. Nereye geldim? Şu anda Kapul'dayım. Eve 500 metre veya 750 metre falan var. Yavaş oğlum, yavaş. Yavaş tekerle sürüyorum. Zaten eve geldik. Şimdi burada da düşmeyelim. Karizma yerlerde. Aferin. Aferin.
Şu karşıdaki bina bizim bina. Şurada inecektim ama orası çok dik. Burada binanın arkasına. Lan tavuk kaç. Ezilecek şimdi akşam akşam. Şu köşe siyah camlı olan yer benim daire. Bizim kediler. Arkadaşlar, bugünkü sporumuz bitti. Tamam. Bisikletimi bağladım. Kazasız belasız 50 kilometre geldik. Allah'a şükürler olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Selamlar.